Mesela diyelim Türkiye'de biz şimdi toplandık çoğunluk olarak. Dedik ki biz şeriat istiyoruz. Şeriatı getirebiliyor muyuz? Yani hani çoğunluk istediği gibi kendini idare ediyor ya. Şimdi adam zaten diyor ki anayasanın ilk üç maddesi değiştirilemez. Bakın demokratik sistemin özelliğine bakın. Anayasanın ilk üç maddesi değiştirilemez. Peki anayasanın ilk üç maddesi nedir kardeşlerim? Türkiye devleti bir cumhuriyettir. Türkiye devleti laik, demokrat, Atatürk ilkelerine bağlı bir cumhuriyettir. Türkiye devleti bayrağıyla ve milletiyle bir bütündür ve Türkiye'nin dili Türkçedir. Bunlar değiştirilmesi teklif dahi edilemez yasalar. E şimdi zaten sen yüzde elli bir, yüzde altmış toplandın. Dedin ki biz şeriat istiyoruz mesela. Adam sana diyor ki özür dileriz. Yani tam biz demokrasiyi böyle tanımladık ama bunun bir istisnası var. İstisnası ne? Türkiye laik demokrattır. Ondan dolayı sen şeyi değiştiremezsin. Ee, bu hükümleri değiştiremezsin. Avrupa'ya gittiniz diyelim. Demokrasinin beşiği olan Avrupa. Çoğunluk toplandınız yüzde doksan. Dediniz ki biz içkinin haram kılınmasını istiyoruz. Biz içkiyi istemiyoruz. Size diyorlar efendim özür dileriz. Bizim demokrasimiz mutlak demokrasi değil. Orada bir parantez var. Liberal demokrasi. Yani bireylerin özgürlükleri her şeyin önündedir. Yani içki içmek insanın bireysel özgürlüğüdür. Ondan dolayı sizin bu müdahaleniz de insanların bireysel özgürlüğüne müdahale edildiği için bu da demokrasinin diktatörlüğü olur. Ondan dolayı biz böyle bir şeyi kabul edemeyiz diye. Uffin lekum ve lima ta'budun min dunillah. Size de Allah'ın dışında taptıklarınıza da yuh olsun diye. Yani vallahi kardeşlerim, helvaya tapan insanlara gülüyorlar ya bunlar. Hani bir de örnek veriyorlar. Kendi halleri onların hallerinden daha acıklıdır. Yani helvaya tapan insan en azından çağ dışı yaşayan diye onların kabul etmesiyle söylüyorum. Akıllarını geri ve olgunlaşmamış akıl olarak kabul ettiği insanlardır. Fakat bu çağda kendilerini en ilerici gördükleri zamanda insanlarla bu şekilde dalga geçiyorlar. Kardeşlerim, bin dokuz yüz doksan bir yılında İslami Selamet Cephesi F I S Cezayir'de oyların yüzde seksenini aldı. Yüzde seksen oy aldı. Resmi kayıtlara göre yüzde elli beş seçimlere hile sokulmasına rağmen ama e, İslami Selamet Cephesi'nin iddiasına göre yüzde seksen oy aldılar. Niçin? Şeriatı hakim kılacağız diye. Amaç bu. Şeriatı hakim kılacağız diye. Ne oldu peki? Bir askeri darbe yaptılar. Düzen aynı tağuti düzen. İnsanların hepsini öldürdüler, hapsettiler, idam ettiler. Bu şekilde insanları cezalandırdılar. Mürsi bize uzak değil. Mürsi referanduma gittiler, seçime gittiler, oyların yüzde ellisinden fazlasını aldılar. Ne oldu?
Bir darbe yaptılar. İhvan'ın bütün yöneticilerini içeriye aldılar ve her ay bir tanesine de idam cezası veriyorlar. Ve Mürsi onlara yaranabilmek için adam İslam elbisesi de dahil üzerine giymiş olduğu doğu, doğunun toplumunu ifade eden ne kadar elbise varsa adam hepsinden sıyrıldı, gene onlara yaranamadı. Yani düşünün, bir televizyon programında, şu iki kulağımla işittiğimi söylüyorum. Bir televizyon programında ona soruyor programcı. Diyor ki Hristiyanlıkla Müslümanlar arasındaki fark nedir? Yani Mısır'daki Hristiyanlarla Müslümanlar arasındaki fark nedir? Efendim diyor, bizim aramızda öyle çok ciddi bir fark yok. Hani bizimle Hristiyanlar arasında aynen ifade şu, akidevi ve dini bir fark yok bizim aramızda diyor. Akidevi ve dini bir fark yok. Bizim aramızdaki fark kinetik bir fark diyor. Yani hani böyle bir tartışma, çekişme, fikir ayrılığı, kendi aramızda bazı meseleleri müşavere etmek diye. Yani düşün, adam Hristiyanlıkla İslam'ın aynı olduğunu, itikatlarının farklı olmadığını söyledi. Buna rağmen adam sırf sakallı olduğu için bazı İslami söylemlerde bulunduğundan ötürü adam yönetime geldikten sonra e, darbeyle adamı indirdiler. Tabi Allah'tan hak ettiğiyle karşılaştı. Yani sen alemlerin Rabbi olan Allah'ın dinini yaşamak için çile çekersen bu şereftir. Yani göğsünü gere gere dersin ki ben Rabbimin dinini yaşadım ve bundan dolayı da ben eziyet çektim. Fakat sen batıl yollara tevessül eder, Allah'ın indirmediği, peygamberinin yaşamadığı metotlara tevessül edersen senin başına gelen hem imtihandır hem zillettir. Yani yapmış olduklarının, kötülüklerin karşılığını dünyada da görmüş olursun aynı zamanda. Demek ki kardeşlerim, Türkiye'nin yirmi sekiz Şubat'ı da size çok uzak değil. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani demokrasideki çoğulcuk bir hikayedir. Çoğulculuk bir hikayedir. Onların belirlemiş olduğu o küfür, heva dinine uygun bir çoğul, çoğulculuk toplanırsa eyvallah, bundan yana bir sorun yoktur. Fakat onların din esasları olan tuğyana, hevaya ve hevese aykırı bir şey söz konusu olursa, yeryüzünün yüzde doksanı da toplansa mutlaka o demokrasinin yanına bir parantez açmışlar. Her ülke kendisini garanti altına almış. Yani bir şekilde şey yapıyor, bir şekilde müdahale edebiliyor.